Evet, Sayın Vekilim hoş geldiniz Sultangazi ilçemize 75. Mahallesi Teşkilatı olarak.
Hoş bulduk.
Yarınki 39 ilçedeki programımız var. 39 ilçede çalınmadık, kapı alınmadık, gönül bırakmamak için materyallerimizi şu anda teşkilat olarak hazırladık. Sahaya çıkmak için hazırız. Yarın inşallah 2 ile 5.30 arasında Sultangazi'de 76 sokak 7 cadde bu bulvarı bırakmadan Sayın Cumhurbaşkanımız selamları iletip il başkanımız, ilçe başkanımız ve belediye başkanımız selamları iletip oylarına talip olduklarımızı onlara söyleyeceğiz Sayın Vekilim.
İnşallah. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Özellikle kadınlarımıza bu kapı çalma noktasında, eve girme konusunda biliyorsunuz her zaman öncülerdir.
Çok teşekkür ederiz.
Onlara şimdiden teşekkür ediyorum.
Hazırız başkanım.
Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Hazırız inşallah.
Tabii 31 Mart öncesi şu önlüğümüzü takmamız lazım. Çünkü ondan sonra
Menemen yapacaksınız ya başkanım. İlk önce siz
bu tabii burada da menemen yapacağız. Menemen yapma sözü verdik. Biz öyle kolumuzu boşa sıvamıyoruz biliyorsunuz. Sıvadığımız zaman iş yapıyoruz, hizmet yapıyoruz.
İnşallah. İnşallah başkanım.
İnşallah hep beraber o hizmeti, işi hep beraber yapacağız.
Biz de destekçiniz arkadan. İnşallah başkanım.
Çünkü bizim sevdamız İstanbul, sevdamız Türkiye. Sadece İstanbul diyoruz. İstanbul'u başka konulara gündem yapmak istemiyoruz. İstanbul'un meselesini İstanbul'da çözmek istiyoruz. İstanbul'u kullanarak, İstanbul'un geleceğini, hayallerini kullanarak kişisel çıkar hesapları da yapmıyoruz. Ve inşallah 31 Mart'ta da İstanbul'u hemşerilerimiz yeniden İstanbul diyerek, şimdi İstanbul diyerek, sadece İstanbul diyerek İstanbul'u muradına kavuşturacaktır diyoruz.
İnşallah başkanım. İstanbul'umuzun muradına kavuşturacak inşallah.
Tekrar mahallemize sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bunu koyuyoruz.
Bunu koyuyoruz. Kış çayı.
Kış çayımız var. Koyuyoruz. Mutfak önlüğümüz. Bunu koyuyoruz.
Açacağımız.
Ve açacağımız. Evet. Sevdamız İstanbul.
Evet. İlçe belediye başkanımızın
Sonra ilçe belediye başkanımızın broşürü yaptıkları ve bundan sonraki vizyon
Şey de vardı. Murat Başkan'ınki de vardı.
Murat Başkanımızın şeyinde
Var, o da orada. Murat Başkan'ınki de var.
bu da size eve gittiğimizde evde yoktunuz, bulamadığımızda sizin geldiği, vatandaşımız geldiği için yaptığımız şey, kapıyı asacağız.
oldu. Evet, güzel. Geldik yoktunuz.
Geldik yoktunuz diye stickerlarımız.
Selamlar. Çok çok güzel.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Biz 75. Yıl Mahallesi Mahalle Başkanı Teşkilatı olarak hiç durmadan yolumuza yürüyeceğiz. 31 Mart'ta İstanbul muradına erecek, Sultangazi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi hizmetle tanışacak. 5 yıllık duraklama devri değil, hizmet devri. Vatandaşımızla bir olup nerede ne sorunu varsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi Murat Kurum Başkanımız ve Sayın İlçe Başkanımız Abdurrahman Dursun olarak ve teşkilat olarak her zaman her daim yanlarındayız. Biz hazırız. Şimdiden 31 Mart seçimleri Murat Kurum Başkanımıza ve Sayın İlçe Başkanımız, Belediye Başkanımız Abdurrahman Dursun Başkanımıza hayırlı olsun diyoruz. Durmak yok.
Yola devam diyoruz.